Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşım Oktay'la e, Brawl Stars oynayacağım. E, bugün dünkü attığım video gibi bu sefer yanımda Oktay var. Dün e, Haydar vardı ama yine biz kapışacağız arkadaşımla. E, ben bol seçeceğim. Bu arada arkadaşlar e, Discord sunucumuz var bizim Haydar'la. E, açıklamaya linkini koyacağım. Lütfen katılmayı unutmayın. Evet, Oktay'ın hazır vermesini bekliyoruz. Ve Oktay'ın kanalı da ben kanalını da açıklamalara koyarım belki. Evet, biz maça geçelim, geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi maça geçtik. Nerede? Oo, Daryl. Ben bir tane yükümü alıp buradan kaçarım. Takım olacağım ama ben biraz ultimi doldurayım. Şunu da alayım bari. Gitti. Bir geliyor. Olamaz ya. Öldüm. Fail oldu. Biraz arkadaşlar. Diğer maça geçelim, geleceğim ben. Evet arkadaşlar, şimdi de savaş topu modunu oynayacağız. O yine Daryl seçmiş. Ben Jack'i seçtim bu sefer. Atamadı. Gole gidiyorum. Gol. Şu an bir sıfır Oktay önünde. Yes. iki sıfır. Aldık arkadaşlar. Yippee. Arkadaşlar ikinci maça geçelim, geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an ikinci maça geçtik. Ben bu sefer Daryl aldım. O Brock almış.
Yes. Yes. Mükemmel gidiyoruz. Bu mükemmel oldu. Max adamsın Max. Oo. Sen nereye sıkıyorsun? Uçtum üstüne. Ah be, öldüm. Olsun. Öndeyiz hala. Bu elde biz kazandık. Yes. iki bir öndeyim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup hala abone olmadıysanız videoma like atmayı unutmayın. Biz bir sonraki elde görüşeceğiz yine. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bir maça geçtik. Ha, e, Oktay Jackie'yi seçmiş. Ben Pam'i seçtim. Vay, öyle mi? Arkadaşlar bu eli ben kazanırsam bitecek video ama o kazanırsa devam edecek. Bu nedir be? Bu ne abiciğim? Botları çok iyi geldi.
Çok çekti, çekişmeli bir maç geçiyor. Gitme. Bir tane daha alırsak bitecek. Ölmeyin, ölmeyin. Öldüm. Olamaz ya. Aldı kaçıyor ya. Of, kaybettim arkadaşlar. Son ele bakacağız. Savaş topu açarım galiba. Bir dahaki elde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi bir diğerlere geçtik. Final eli. Final roundu. Alan kazanacak. Rakipte de Jack var. Tuttum, tuttum. Çizgide tuttum. Hadi Piper, hadi Piper, hadi Piper. Arkadaşlar küçük bir kesinti oldu. Ee, kayıt durdu. O eli biz bitirdik ama e, biz yeniden çekeceğiz o eli. O elin yerine yeniden savaş topu gireceğiz. Ee, ben bu sefer Daryl alacağım. Ya da ben Jack alayım ya. Jack en iyisi. Evet arkadaşlar, final roundu. Evet. Mükemmel.
Gol geldi. Hadi hadi. Gol. Bot dört adamsın bot dört. Gol. Ben kazandım arkadaşlar. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.